Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars ama her öldürdüğümüz kişi için artı bir, bir yani normal bir ya da iki kupa alıyoruz. Artı kupa alıyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Bu oyun modu galiba yeni gelmiş. Bakın görüyorsunuz, şurada okuyabilirsiniz. Yani güzel bir oyun modu da ben <laughs> hiç oynamadım. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir önceki biliyorsunuz videoda Zebani Bull çıkarmıştık ve hiç oynayamamıştık. Şimdi Zebani Bull'la oynayacağız ve çok şekil bir kostüm görüyorsunuz. Hadi bakalım başlayalım. Yani arkadaşlar gerçekten ben en son Brawl Stars'ı böyle çok fazla videosu çektiğim zamanlarda bu tarz etkinlikler yoktu diye hatırlıyorum yani. Bir önceki videolarımı bilenler bilir. Ve zaten şu anda sağ üstte yazıyor. <laughs> Alaşağı artı sıfır kupa diyor, yani öldürme artı sıfır diyor. Hadi bakalım, ben bu şeyi kazanacağımı düşünüyorum. Birazcık açık bir map, benim için sıkıntı bir map ama yapacak bir şey yok. Ama dur, bu, bu şimdi benden şey kasacak değil mi? Evet. Sen gelsene mi? Sen gelsene. Aa Pepe de... Pe Aa ne yapıyor bu? Ne yaptı? Bunlar bot mu lan? Yok, bot değil ki. Vallahi bilmiyorum, bot da olabilir. Bir kupamıza bakalım birazdan. Vallahi bot bot mu ya? Abi inşallah bot değildir. <laughs> Botlarla oynamak pek istemiyorum. Hop o kardeşim. Oha ben tek at, iki attım yani. Dur kardeşim, ben şeyin yanına geleyim şöyle. Hop hop kardeşim, böyle öldürdük. Vallahi damperli kamyon gibi bir çarpıyoruz. Aa dur gel gel. Ben bunu da öldürürüm. <laughs> Oğlum bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Bence bunlar bot ya. Bunlar bot, evet bunlar bot. Hop o kardeş. Abi hayır. Abi hayır. Adam bizi pazara yolladı. Vur artık. Vuramadım. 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 Neyse tabi bayağı bir kupa aldık arkadaşlar. Lan ne? Ne? Yenilgi eksi iki mi diyor ne? Kardeşim tamam. Seni Allah'a havale ediyorum. Ne yaparsan yap diyorum. Hadi bakalım devam edelim. Abi hiçbir şey çıkmıyor mu? Yemin et. Hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Tamam arkadaşlar, ben bir kere daha oynamak istiyorum. Ben yani botlar üzerine pek bir şey göremedim yani. Yapamadım zaten. <laughs> Ben o koltuğa nasıl yenildim ya? Benim ulti şey konuşamıyorum. <laughs> Konuşamıyorum. Her neyse. Benim şey dolma işte tutturamadım arkadaşlar ultiyi ya. Siz anladınız beni. Sen siz bizi siz... Neyse hadi bak. <laughs> Atlıyorum bu arada abi ve aa, şuraya gidelim ya. Aa Trank, şu Trank öldür. Abi hayır dur, bu Trank çok güçlü gibi. Çok güçlü galiba. Abicim dur. Abicim dur, ben alabilir miyim onu? Ya neyse ya, ben seninle kapışsam mı? Kapışsam mı? Kapışsam. Abi yapma. Oğlum bu Trank ne? <laughs> Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Eksi iki yedik. Tamam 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 tamam. İlk başta şey yapmayacağım. Birazcık daha böyle normal e, sakin oynamayı düşünüyorum. Zaten çok maç atmayacağız videoda. Abi yine botlara karşı oynuyorum. <laughs> Neyse tamam arkadaşlar, mecbur oynayacağız. Hadi bakalım. Abi Emz var ya. Abi ben Emz'i çok kolay alırım da işte karşı tarafta. Aa kardeş dur bekle sen. Şu havadayken bir emot basalım, hemen gidelim orta. Oo, ortada üç yük var. Tamam.
Arkadaşlar alalım hemen. Hop hop hop. Bu arada güncelleme gelecekmiş arkadaşlar. Subway Surfers güncellemesi mi neymiş? Hadi bakalım hemen al alamadık ama ya. Olmaz ki böyle, neyse. Harika. Dört yük olduk arkadaşlar. Şimdi onlar düşünsün abim. Şimdi onlar düşünsün. Aa, aa ne oluyor oğlum? Aa, Piper var bir dakika. Oğlum Piper ne yapıyor? Neyse aldık arkadaşlar. Aha dur yürüyeyim şöyle. Oğlum bekle lan sen orada. Dur gel şuraya. Gel gel birlikte kapışacak. Ya sen ne yapıyorsun? Yürek yemiş El Primo. Ölürsün böyle. Hadi bakayım nerede? Nerede? Başka o hani şey bana vuran Emz nerede? İnşallah ölmemiştir. Kamyon. Aa, hayır ya, ölmüş oğlum ya. Neyse biz de Larry ve Lawrie'yi tutturalım. Bu sefer tutturacağım ama bakın izliyor musunuz? Nerede? Oğlum bu adam nerede? Ya kanki neredesin? Vallahi göster kendini, öldüreyim vallahi yani. Sıkıyorsunuz ya, sıkıyorsunuz arkadaşlar, sıkıyorsunuz. Gelin buraya. Bakın burada mıdır acaba? Yoktu. Ya bu nerede? Arkadaşlar ben bunu... Aa, aa buradaymış. Gel lan buraya. Öldürürüm oğlum böyle şey. İşte öldün öldün ağla. <laughs> Harika. Çok iyi, artı on ve evet artı altı kupa aldık. Çok iyi abi. Bugün şu krediyi almak istiyorum açıkçası, iki yüz elli krediyi. Ve bunu alıp e, Trank alacağım. Evet, Trank'ı merak ettim. Hatta şurada değiştirelim arkadaşlar. Değiştirsem mi? Bilemiyorum. Değiştirelim. Evet. Bu videoda Trank alamayacağım yani. Alacağım ama şöyle bir sonraki videoda alacağım. Evet yani. Evet. Bu, bugün şu krediyi alalım. Benim için yeterli. Hadi bakalım. Devam. Şu Zebani Bull'la artık bir kere kazanmak istiyorum. Normal adamlarla bak. Normal adamlarla diyorum. Kardeşim ona göre. Her neyse. Şimdi bakalım kazanabilecek miyiz? Yoksa yine geberecek miyiz? <laughs> Hadi bakalım. Oo abi yine Trank gelmiş. Abi bu Trank ne yapıyor bu Supercell? Beleşe mi da şey dağıtıyor ya? Allah Allah. Aldık arkadaşlar, tamam. Şu anda da hani vardı abi. Herkes çok tehlikeli açıkçası. Vallahi kim kim öldürsem bilemiyorum. Neyse şunu alalım. İki yük olduk bir. <clears throat> Şimdi. Oha ya Trank öküz. Öküz Trank abi gelme. Gelme. Vallahi gelme. Senden ben bir ulti kasabilir miyim Trank? Trank gel buraya. Oha. Oha geliyor. Aha. Aha geliyor. Dur sen git onu öldür. Milk öldür onu. O, onu öldür. Oo Edgar. Oğlum bu Edgar ne yapıyor? Bu Edgar ne yapar bu Edgar? Hop deli sen ne yapıyorsun? Hayır öldük. Al aşağı iki arkadaşlar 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 arkadaşlar. Tamam iki kupa aldık en azından. Ya bilmiyorum bu o map'te pek gitmiyor. O yüzden farklı bir karaktere geçeceğim arkadaşlar. Ve ben Kenji Baba'ya geçeceğim. Kenji'yi biliyorsun ben güzel oynarım. Ee, eski videolarımdan da bilirsiniz. Oğlum ben bunu geçen sene ne iyi çıkarmıştım. Neyse hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar zaten bayağı az bir şeyimiz kaldı iki yüz elli krediye. Yani maksimum on yirmi kupa kalmıştır. Artık almak istiyorum. Gerçekten baymaya başladı beni oyun. Hadi bakalım gidiyoruz. Oo Edgar Bey. <laughs> Yanında da Edgar var. Hemen ben şunu alabilir miyim abi? Hop hop şöyle ben geri kaçacağım. Bunu böyle yapacaksınız arkadaşlar. İleri gitmeyeceksiniz. Hop tamam aldım abi. Şimdi Kenji. Oo bir dakika orada kit mi var? Abi kiti ben avlarım, avlarım ki. Hop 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 gel gel. Sen abi yapma. Dur tamam öldü ki öldü öldü arkadaşlar öldü bak izleyin. Hop hop öldü. Gördüğünüz gibi öldü ve aha Edgar geliyor. Şimdi arkadaşlar benim e, aksesuarım olmadığı için Edgar'dan kaçıyorum ama normalde kaçmanıza gerek yok. Allah'ım her yerde biri var. Şurada da biri var. Şurada da biri var. Şurada da biri var. Her yerde biri var. Allah ben şuraya geçeyim mi? <laughs> Geçmiyorum ama ya.
Sen gel gel. Sen gelsene bir. Atla atla bana. Bu, şu, şu Edgar'ı bana bir atlasın. Edgar atlasana bir. Neyse dur şu ortaya yavaştan ben bir gireyim. Şu orta... Oo, Chester'ı varmış abi. Chester'dan iyi kaçtık da abi. Her yerde biri var. Bakayım şurada biri var mı, yokmuş. Vallahi arkadaşlar bir anda şey çıkacak diye çok korkuyorum. Ortada kapışıyorlar ve ooo birileri birini öldürüyor. Şu Edgar'ı mı atlasak? Abi altı yüklü Chester var. Ben bunu nasıl öldüreyim? Aşağıda bir şey var. Ee, neydi şu? Edgar var. Hop, gel buraya bakayım. Gel buraya. Hop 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 hop. Bak aa gitmiş çakal. Burada mısın? Dur bakayım şöyle arkaya doğru yaklaşayım bir. Nerede bu? <laughs> Arkadaşlar bak bir anda kaçacağım. Onu deşleyeceğim şimdi. Nerede? Arkadaşlar Edgar öldü mü acaba? Edgar öldü mü? Ha bak bak burada. Chester, Chester kardeş. Ben kaçayım. Oha bu da şeyini doldurmuş oğlum. Millet neden bu kadar şey? Allah'ım. Abi, abi bırakın. Git kapış oğlum. Onunla kapışsana. Geri zekalı. Be bana neden geliyorsun ya? Allah Allah. Arkadaşlar deli olacağım. Bak. Üf. Kapışın. Kapışsanız oğlum. Allah Allah. Adamlara bak. Kap Oha kapışıyorlar. Vallahi kapışıyorlar. Ben gideyim onların yanına. Hop öldü. Vallahi çok iyi öldü. Hem de çok iyi öldü ama dur bak şimdi ben onu oradan çıkarmamam lazım. Hop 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 hop. Gel buraya kardeşim hop. Şimdi koyduk. Hop. Hadi bakalım. Hop tamam. Sakin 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 sakin. İki yükle sekiz yüklü Chester'ı öldürebilir miyiz? Bak sen de ikinin katısın, ben de iki katın, ikinin katısıyım. Evet gördüğünüz gibi kazandık. <laughs> Çok iyi. Artı dört kupa aldık. Çok iyi arkadaşlar. Ve neredeyse yaklaştık yani. Hatta şöyle göstereyim mi? Durun aa bir kupa kaldı. Durun arkadaşlar, savaş gününden göstereceğim. Bakın siz orayı bilmiyorsunuz. Bir anda kaydı kapattım ben yanlışlıkla. <laughs> Hadi bakalım gösteriyorum bak. Hani şu bana dislike atan bir tane şey vardı ya. Dislike attı. Siz gördünüz mü bilmiyorum ama. Ben şu en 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 en, en arkaya bir gidebilir miyim arkadaşlar? Şu en arkaya bir gideyim. Ben şu hatta ortaya gelelim. Hop bayağı bir gidelim. Sonra şöyle gidelim. Sonra birazcık daha şöyle gelelim. Sonra bak burada bu ikisi kapışıyordu. Durun. Heh, göstereyim. Bakın şimdi gösteriyorum. Bak burada bu sekiz e, yüklü şeyi ben öldüremiyorum. Buraya biliyorsunuz zaten. Hadi bakalım. İkinin katları. Ve şurada pusuyor şerefsiz. <laughs> Hadi bakalım. Bakın şimdi kimi alacak izleyin arkadaşlar. İşte hiçbir zaman rakibini küçümsemeyeceksin kardeşim. İki yüklü olsan bile. İzleyin. Bak dislike atıyor. İzleyin. En iyi sigma hareketi dünyanın, bakın izleyin. Şimdi bak ben şurada bir şey yapıyorum. Gidiyorum abi yanına. Şimdi ben burada şeyi bastım. Tamam bak burada ultim doldu. Allah abi doldu ha bak şimdi izleyin. Hop bum böyle kapak yaptık arkadaşlar. Çok iyi oldu. Evet ve kazandık <laughs> gördüğünüz gibi. Son bir kupa bu arada. Hemen ben girmek istiyorum. Bu sefer de Cordelius'a girelim. Evet Cordelius'umuz güzelmiş. Bununla girelim ve artık videomuzu bitirebiliriz. Bu arada bu tarz videolar için aşağıda abone olup like atmayı unutmayın. Farklı videolar çekmeye çalışıyorum sizin için. Her gün yani bir farklı video çekmeye çalışacağım.
Hafta hafta sonları zaten beş video falan e, çekiyorum ekstra olarak. Size hafta içi şey yapmak istemiyorum, yani videosuz bırakmak istemiyorum. Ve ben Cordelius'ta çok kolay bir şekilde kazanacağımı düşünüyorum ama inşallah kaybetmem çünkü bayağı bir kupa gidecek kaybedersem. Ve abi Edgar var ya. Edgar çok sıkıntı. Ben şuradan bir ultiyi doldursam aslında çok iyi olur. Şöyle dolduruyorum bakın görüyorsunuz. Hop doldur. Sen gelsene mi? Sen gel gel gel. Arkadaşlar ben bunu şimdi nasıl öldürüyorum izleyin. Hop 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 öldü gördüğünüz gibi. Yat aşağı bakayım. Oğlum Surge git ya. Allah Allah. Biz burada ikimiz kapışıyoruz. Surge geliyor. Kanka sen orada atlayacağım, ben yemem. Ben Anadolu çocuğuyum kardeş. Siz yani Rusya'daysanız ben de Türkiye'deyim kardeş. <laughs> Neyse ortaya gidelim. Ortaya gitmeyeceğim şimdi. Ortada bak biri var. Aa Poco varmış. Ata gidebilirim oğlum. Ben gitsem çok iyi olurdu. Aa oğlum şurada yük var. Oğlum şurada yük var. Oğlum Poco sen ne yapıyorsun Poco ya? Poco, Poco iyi mi arkadaşlar? Oğlum hayır. Hayır. Aa arkadaşlar ben ne yaptım arkadaşlar? <laughs> Poco'ya öldüm. Abi gitti, geçmiş olsun arkadaşlar. Gitti. üç kupa gitti. Tamam. Bu, bu, bu maç yaşanmadı. Ben ya işte Poco'ya öldüm biliyorsunuz. Bir ara oluyor. Ulan şerefsiz ultiyi doldurdu. Ultiyi doldurmasa gebermişti şimdiye kadar. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse tamam tamam. Sakin oluyorsunuz ve arkanıza yaş ya, ya, konuşamıyorum işte anladınız. Ee, yaslanıp işte izleyin abi ya. <laughs> Çok da konuşmaya gerek yok. Şimdi bak şurada bence biri vardır. Bakayım bak, ultim doluyor mu? Doluyor mu? Doluyor mu? Dolmuyor. Demek ki biri yokmuş. Hemen alalım. Ve şurada Mortis var. Mortis'i ben aslında öldü. Aa, dur bakayım. Çok sıkıntı. Dur bakayım burada bir yerde Ali var. Ali nerede Ali? Aha Ali. Ali. Ali gelsene sen Ali. Ali, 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 Ali. Gelsene Ali, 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 Ali. <laughs> Korkağa bak. Gelsene sen atla bana atla. Atla sen bana. Atlasana abi. Atlasana atla. Atla atla. Alicik atlasana atla. Atla atla atla. Sen atla paşam. Paşam sen atlasana be. <laughs> Keko. Abi oraya gidip o yükleri alana kadar zaten öleceğim için gitmiyorum abi. Yo bana o kendi verse hiçbir şey olmayacaktı aslında. Oğlum durun bir sakin olun. Sakin. Sakin. Oğlum durun bak bu ikisi takım olmuş şerefsizleri görüyorsunuz arkadaşlar. Siz sakın böyle olmayın. Bunlar ee, anne baba. Oha oğlum ben nasıl kazanayım bu maçı? Arkadaşlar biri bir şey söylesin. Ben bu maçı kazanamam. Söyleyeyim. Şerefsiz. Şerefsizsiniz. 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 Baba ya bak. Sizin yaptığınız hiç yakışmıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. No me mires con ellos. <laughs> Roma, Roma. No me mires con ellos. <laughs> Hadi ben de bastım lan. Ben ultiye bastım. Hop gel sen. Sen gelsene. Sen gelsene bir. Hop.
Hop gel sen. Hop. Oğlum ben yanlış kişi attım. Ben yanlış kişi attım ve burada bunun sonucu ölmektir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öldüm. Evet. Çok kötü bir şekilde öldük hem de. Hop hop gel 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 sen gel gel. Sen gel. Sen gel sen gel. Hop öldü. Oğlum bak adamı neden birinci yaptım? Ben üçüncü değilim değil mi? Oh ikinciyim. Oh canıma değsin o Frank, Frank gitti ya. Arkadaşlar şu anda arkadaşlar arkadaşlar çok iyi. altı bin dokuz yüz iki olduk ve bunu almayacağım. Alırsam çünkü büyük ihtimal Trank gelir. Gelmezse bile çok yaklaşır. Almayacağım. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize bakın ve bay bay.